Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir haftadır Suna Biltekin acaba nerelerdeydi? Buradayım, bir yere gitmedim. Bir dakika açıyı bir yakalarsam inşallah. Yüzüm ceset gibi çıkıyor. Buradan çok daha iyi. Yorganım, aksesuarım olsun, yorganlar yıkandı. Şimdi ben bir haftadır nerelerdeyim, neden video çekmiyorum, ne yapıyorum falan. Şimdi bizim bir telaşımız vardı. Biliyorsunuz Çorlu'da, yani bizim bir şubemiz İstanbul'da, bir şubede Çorlu'da açılıyor. Yakında Edirne'de de açılıyor. Şu anda onun çalışmaları yapılıyor. Bahçe mobilyaları şubemiz. Burada Cihan erkek kardeşi Ekremcan, yani tanıyorsunuzdur birçoğunuz zaten Ekremcan'ı. Onunla birlikte çalışıyorlardı 1,5 aydır. Şöyle söyleyeyim, yani Eko bizde kalıyordu 1,5 aydır neredeyse. Artık dedi ki tamam dedi, yani ben artık buralı olmak istiyorum, yani burada yaşamak istiyorum, hani nereye kadar hani yenge sizde kalacağım falan. Tabii ki genç çocuk kendine özel bir yaşam alanı istiyor, bu çok normal bir şey. Yoksa başımın üstünde yeri var yani Ekocuğumun. Yani bir denedi, anladın mı? Hani ben buralarda yapabilir miyim? Burada çalışabilir miyim? İstanbul'dan buraya taşınabilir miyim? Bir düzen kurabilir miyim falan. Buna artık karar verdi. Biz ona bir ev kiraladık. Eşyalı bir evdi. Tabii ki içindeki birçok eşyayı çıkardık. Kırık döküktü, bozuktu falan filan böyle. Bir haftadır onu al, bunu al, şunu al. Çok tantanalı geçti bizim için. Nuray da buradaydı. Birlikte yaptık bütün bu işleri. İşte temizlikte oydu buydu falan. Böyle bir sürü işimiz vardı yani. Şimdi o ev tamamen bitti ve ben sizi oraya götürüyorum. Yani biz bir haftadır neler yaptık? Ben bir haftadır neden yoktum? O yüzden yoktum. O evi beraber gezelim istiyorum. Ev turu yapacağız yani beraber. Siz ev turlarını çok seversiniz zaten. Gidelim. Evet, şimdi Eko'nun evine geldik. Otoparktayız. Bazı eşyalar getirdik. Şimdi Nuray'cığım onları çıkartacak şeyden. Nuray sen benim elime şey vereceksin. Sen onları almışsın. Tamam neyse.
Vereyim, vereyim.
Yok tamam yukarıda devam edeceğiz. Az önce evin içinde değilmişim gibi videoya devam edelim. Girdik, bazı şeyleri yerleştirdik ve şimdi tekrar çıktım. Böyle sizinle birlikte koridordan beraber girelim diye gidelim. Çöp odası. Ona çok yakın çöp odası. İyi oldu bence. Fırt çıkart çöplerini buraya atar. Ne yazıyor? Tüm apartman sakin. Ne yazıyor? Çöp alma saatleri varmış. He, bu saate kadar çöpleri çıkarın. Ha, 8'e 9 arası. Okey. Haydi gidelim. Bunlar ıvır zıvır geri bizim eve gidecek, kapkacak, hurçlar falan, onları götüreceğiz. Ve basalım. <laughs>
Hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Evet, Ekremcan'ın evine geldik. Eko'cum mutlu musun artık bir evin olduğu için?
Evet, çok mutluyum. Çok farklı bir his.
Değil mi?
Ama ben daha şu an tam kavrayamadım.
Kalmadı daha çünkü hiç.
Daha kalmadım. Şu an evi tamamıyla yerleştirdik.
Evet.
Mis gibi oldu. Daha kalmadım.
Bu gece buradasın.
Ama evet, çok heyecanlıyım.
Değil mi?
Ama çok tatlı şey olmadım ya.
Çok çok sevimli oldu gerçekten ya.
Ben çok bayıldım. Böyle bir evde yalnız başıma yaşamayı çok.
Ay sen ne diyorsun Nuray ya? Aslında bir dakika dur, kamerayı kendime çevireyim. Ben videonun başında şöyle söyleyecektim size, unuttum. Ne diyecektim? Cihan'la Esila'dan çok sıkıldım. Kendime bir ev kiraladım ve ben artık orada yalnız yaşayacağım. Bu evin turunu yapalım beraber diyecektim ama unuttum. Arada kaçar mıyım? Canımı çok sıkarlarsa Eko'nun yanına bir kaçarım yani, onunla bir şöyle bir kafamı dağıtıp geri dönerim. İyi oldu yani, bana da bir ikinci kapı gibi bir şey oldu bu.
Vallahi. Hayır, Eko'yu postalı oraya.
Ha, çok iyi.
Üçü yaşasın orada.
Ya Nuray on numarası. Eko'ya derim, Eko'cum sen git. Ben biraz kafa dinleyeyim.
Bana da alo de.
Sen de gelirsin. Evet, o zaman hemen başlayalım. Ne yaptık ne ettik, hem gezeceğiz hem size bunları anlatacağım. Evet, şimdi öncelikle balkon tarafını size göstermek istiyorum. Ben buranın manzarasını gerçekten çok sevdim. Zaten burası bizim evimize çok yakın. Yani hiç uzak değil. Şöyle ya, bu balkonda hiçbir şey yoktu. Tabii ki burası da çok çok kirliydi. Biz buraya böyle bir masa, yani küçükçe, çok büyük bir balkon değil zaten ama tabii ki Eko için yeterli. Hani bir misafir gelir, bir arkadaşı gelir, yeterli. Bu şekilde böyle iki sandalye, bir sehpa attık buraya. Temizlik kovalarımız falan burada duruyor. 2 gündür bir şey yağmuru var Çorlu'da. Bir görüyorsunuz hava ne kadar puslu. Belki de görebiliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur Trakya'da yaşayanlar, bir Afrika'dan gelen bir toz bulutu varmış. Yani felaket. Yıka bak yine çok fena olmuş Nuray. Aslında biz burayı daha dün yıkadık. Yani fena. İşte havuzu var. Yani havuzlu bir site olması tabii ki onun için çok güzel. Yani ne bileyim, hafta sonları bir iki saat girersin, işten gelirsin, girersin, bir hava alırsın. Şurada bir spor salonu var. Yani keşke bizim sitede de olsaymış. Vallahi özenmedim mi? Özendim. İçeride şey var işte, pilates matları falan var. İşte topları, mopları, koşu bandı falan. Ben geçen gün baktım burada. İnsanlar yapıyordu yani, spor yapıyordu, anladınız mı? Kamelyaları var yani, tatlı bir bahçesi de var. Burası tek blok olmasına rağmen tek blok için çok iyi düşünülmüş bir bahçe. Yani bunlar olmaya da bilirdi. Evet, havuzlu olmasını sevdim. Gece ışıklar yanıyor falan, manzarası da çok güzel. Balkon böyle bu şekildeydi. Şimdi tülleri falan işte camları sildik, tülleri yıkadık. Ama bu tüller neydi Nuray ya?
Duvarları sildik.
Tüller var ya, o kadar kirliydik ya.
Felaket.
Ya biz bu evi eşyalı diye kiraladık, tamam mı? Ama evin içine girdiğimizde ya eşyalar dökülüyordu. Her şeyi Eko yani alelacele böyle kendisi temin etti. Bu duvarlar falan var ya, aşırı pisti. Yani çok sigara içilmiş. Burada bir tane böyle köşe koltuk vardı.
Evet.
Köşe koltuk yanmış, her yerini yakmışlar. Aralarından hep izmaritler falan dökülmüş. Yani biz normalde Bir dakika, kamerayı kendime çevireceğim. Biz kullandığımız evleri yani kiralık da olsa gerçekten kendi evimiz gibi kullanıyoruz. Çünkü yani milletin malı günah, anladın mı? Yani buradan çıkan sanki ahırdan çıkmış gibiydi. Yani ahır gibi kullanmış burayı, olmaz. Biz var ya kendi evimiz gibi böyle temizledik. Yani dayadık, döşedik. O kadar özendik ki yani tertemiz oldu. Öyle olması gerekir diye düşünüyorum. Bence kira olarak kullanan insanlar da bence böyle yapmalı. Yani biz böyle yapıyoruz. Devam edelim. Şimdi bu koltuk tekli koltuk ve üçlü koltuk. Köşe alabilir miydik? Alabilirdik ama köşe böyle çok ortaya geliyordu. Eko o kadar böyle kapanmasını istemedi ortalığın. Zaten burada çok fazla hani işte çalıştığı için çok vakit geçiremeyecek. Genelde onun bilgisayar masası var. Birazdan göstereceğim. Orada vakit geçiriyor. Birkaç saat buraya da işte bir misafiri gelir. Oturur bir şeyler yer içer, ne bileyim biri burada yatar falan filan.
Bar masamız var.
Ama burası benim evin en hoşuma giden tarafı. Yani mutfaklarda böyle bu tarz bölümleri çok seviyorum. Hemen şurada hazırla, hemen şurada bir şeyler ye falan ya da ne bileyim biri geldi otur bir şeyleri sohbet et gibi. Bu bölümü çok sevdim. Sehpalarını işte yeni getirdik. Ondan sonra şu poşeti buradan bir alayım. Burada bir yıkanacak şeyler var. Bu şekilde dolaplar var burada. İşte buralara yani lazım olmayacak bunlar ona ama hani biz yine beraber işte akşam yemeği yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız falan. Bana çok yakın zaten Eko'nun evi. Yani bunlar hani annesi gelir, Nuray gelir, abisi gelir falan filan, lazım olur diye koyduk. Yani kullanır mı Eko bilemiyorum. Yani çok da kullanacağını düşünmüyorum. Havlu peçetelerini koyduk buraya. Buraya keşke şey biz düşündük Nuray'la Eko. Böyle led ışık falan konulsaydı mesela şu aralara çok tatlı dururdu yandığında, değil mi?
Yapılır. Yapılır.
Sevimli dururdu. Çöp kovası. Çöp kovalarının var ya fiyatları resmen kazık gibi yani. Ama bunu çok makul fiyata bulduk aldık. Yani birçok şey uçmuş. Biber, tuzluk bunları görmemişim. Dün mü aldınız?
Dün aldık.
Ben görmedim bunları. Şekerimiz, şeker. İşte burada da yani bunlar şey.
Çay, kahve.
Çay, kahve aparatları diyelim. Ocak çalışıyor değil mi Nuray bu ocak?
Çalışıyor.
Evet. Makinede problem çıktı. Mesela biz geldik bir gün buraya, Nuray tezgahı toparlıyordu. Makineyi dedi ki boş çalıştırayım dedi işte. Hani bir temizlensin falan. Makineyi bir çalıştırır var ya, burayı bir su aldı. Ay dedim Nuray evi su bastı, ne oluyor? Durdurduk alelacele <laughs> neler yaşadık. Bunu öne doğru çektik. Abi baktık makinenin hortumu takılı değil, su direkt yere akıyor.
Kokmuştu kokmuş.
Neyse işte servis geldi falan filan, tamir ettirdik bunu da. Burada yine ıvır zıvır küçük sular. Tezgah üstü bu şekilde. Eko'nun olmazsa olmaz kahve makinesi. Bundan ben de istiyorum.
Tamam alırız.
Baktım fiyatına 4000 civarı.
İyi ucuzlamış kampanyada.
Karaca'nın 3000 liraydı.
Ha Karaca'nın mı? Bu Nespresso.
Nespresso'nun 4200 falan ama çok güzel yapıyor.
Nespresso, Nespresso.
Hı. Yani bundan ben de istiyorum, alacağım. Bunu yeni aldı Eko buraya. İşte aspiratörü var, klasik. Burada onun sadece kullanabileceği işte bir su bardakları. Yani çok da bir şey koymaya yer yok. O yüzden çok çok aşırı bir şeyler alıp koyamıyorsun. Yukarıda yine bir iki tencere tava. Ondan sonra kendine tost makinesi aldı. Bu evin şeyiydi, eşyasıydı. Onu geri koyduk. Çünkü o kendine yeni bir makine aldı zaten. İşte tabaklar, tepsi bir iki tane. Yani bunlar hani ihtiyaç olduğunda kullanır mı? Kullanır. Fırın. Fırın Allah'tan sağlamdı.
Çok, çünkü kullanılmamış.
Evet.
Ah, öyle bir açlıktan gebermiş.
Fırını kullanmak.
Hep dışarıdan yemiş herhalde buradaki.
Test sonucu elimi yak.
Ay evet, Nuray bakmış fırın çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
Gitmiş elini bastı böyle cıs diye.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ulan.
Ya neden yani, değil mi? Neden? Dolap.
Dolabımızı açalım.
Dolapta ne var?
Diğer tarafta.
Var mı bir şey?
Var.
Ha, sularını dizmiş, içeceklerini dizmiş. Tabii o burayı daha doldurur.
Daha dolacak canım.
Yani tabii. Yani içecek herhalde. Bol bol içecekle doldurur. Değil mi?
İçecek full sıvı.
Bence de. Yemeğe ihtiyaç yok.
Full sıvı.
Boş ver. Ayakkabılarını işte burada kutulara koydu. Burası onun için de yeterli bir bölge. Şöyle birazcık size göstereyim. Eko'nun nasıl ayakkabıları? Daha çok var tabii İstanbul'daki evinde.
Daha getirmedim.
Ama onlar sonra gelecek çünkü bu kadar sığabiliyor. Her şeyi de getiremiyor. Zaman zaman burada da terlikler falan filan İstanbul'a gittikçe getirir. Buradan banyoya dalalım. Banyonun büyüklüğünü sevdim. Yani 1+1 eve göre büyüklüğü çok çok iyi. Çünkü benim ablamın İstanbul'da da 1+1 evi var ama yani banyoya gir, yani çok küçük, anladın mı? Yani bu çok çok iyi o yüzden. Bunu yeni aldık. Bu çok şey bir şeymiş. Ben bunu bilmiyordum. Ben de alacağım bundan eve. Duştan çıktığın zaman işte böyle ayağına hep biz bir şeyler seriyoruz. Böyle havlu mavlu atıyoruz. Ama öyle bir şeylere gerek kalmıyor. Böyle ayağın sulu olduğunda bu suyu çekiyormuş. Ve kendi kendine de sonra kuruyormuş. Bunu sevdim. Bunu yeni aldık. Ondan sonra işte duşakabinin bu tekerlekleri falan değişti. Çok aşırı kirliydi, kırıktı falan. Ondan sonra burası da bu şekilde. Böyle. Bu seti işte yeni aldık. Buradakiler çok kötüydü. Onları attık. Bunu yeni aldık. Makine vardı. Allah'tan çalışıyor. Sıkıntısız, hiçbir problemi yok. Bu termosifon mu diyorlar buna Eko?
Evet, bu şeymiş, merkezi sistem ısınma olduğu için sadece sıcak suyu bundan alıyor.
He. Bu veriyor. Ha, anladım.
Evet, doğalgaz merkezi, herkeste sabit.
Anladım. Merkezi olması demek kışın çok güzel ısınacaksın demek.
Çok güzel.
Yani soğukluk sorunun olmayacak.
Şort, tişört, hayali.
Aynen öyle. Çamaşır yıkamayacaksın tabii ki de ben geleceğim yıkayacağım yani kirlendikçe. Buraya böyle deterjan, işte burada malzemeleri, güneş kremi, rolonu, diş macunu, işte gördüğünüz gibi bakım malzemeleri var. Ondan sonra buraya neler koyduk? Paspası da tıkmış Nuray'cım oraya. <laughs> Ondan sonra burada da temizlik malzemeleri işte. Benden daha çok temizlik malzemesi olmasına kaç puan? Benim evde yok lan bunlar.
Kızım temizlik yapacağız diye aldım.
Ay Nuray var ya, yani bu kız var ya. Yani acayip güzel temizlik yapıyor ve böyle Nuray'ın çok şeyi var, böyle çok hızlı toparlama, çok hızlı böyle bir temizlik yapma falan. Ben onun bir haftadır peşinde yani yetişemiyorum Nuray diyorum, ben yapamıyorum, ben çok yoruluyorum, biraz daha yavaş. Çok eli hızlı, çok pratik bir insan. Yani benim evi de arada elden geçiriyor böyle. Allah razı olsun.
Ne demek canım?
Buralar bu temizlik şeyleri onun marifeti yani. Buraya biz bir tane şey aradık. Havlu kağıt asmak için benim banyoda görmüşsünüzdür. Böyle peteğe geçen bir şey var ya. Ay onu biz bütün Çorlu'da bulamadık ya. Ama internetten sipariş ettik. Gelmiş, teslim olmuş ya. Mallığıma bakar mısın sen?
Aa,
Niye almadık güvenlikten? Çünkü biz onu çok istedik.
gelmiş Eko.
<laughs> Yani çok basit bir şey.
Ben gider alır gelirim.
Evet, onu da alacağız. İşte bornozu, havluları. Bu takıma bayıldım.
Bu Zara şeyi.
Nuray çok güzel.
Ne?
Gerçekten o havlu takımı Eko var ya, çok bayıldım onun.
Ben görmedim. Aa. Aa, yeni mi?
Bunu ben Zara'da 1000 TL, ben 450'ye aldım.
<laughs>
Vay, Zara Home.
450'ye yani böyle bir takım.
Zara
Gerçekten.
Bu tek parça mı?
Eminönü'nden aldım. Bu havlu, bir de baş havlusu var canım.
Hayır, baş havlusu da var.
Baş havlusu da var, tamam. Harika.
Onu çok beğendim. Çok güzelmiş. Gidiyoruz.
Haydi.
Yatak odasına gidiyoruz. Yani burası şöyle bir 0.5'e alayım. Şöyle bir genel göstereyim ben size.
Bak.
Aslında görüntü olarak oturma alanı mutfakla birleşik olan 0.5'teki görüntüsü genel bu, ışıkları falan. Gayet güzel duruyor. Ay keşke benim böyle bir evim olsa.
Evet. Sana bir şey diyeyim, ben
Tek başıma yaşasam ya.
Ay ne kadar özeniyorum var ya, o kadar özeniyorum ki.
dün gece fotoğraf çektim ya, o kadar güzel duruyor ki.
Evet. Değil mi?
Of.
Vallahi
Ve
Vallahi çok
ya.
dışarısı ışıklı oluyor, çok tatlı oluyor.
özeniyorum.
Yani Eko'nun bu hayaliydi birkaç senedir yalnız yaşamak. Gerçekleşti. Demek insan çok isterse oluyor.
Evet.
Bravo. Vallahi iyi, iyi oldu.
Evet.
Geçelim. Yatak oda.
Buyurun.
Aa bir dakika, burayı göstermedim.
Aa, burası. Evet.
Burada parfümleri var. Eko bu ne böyle ya?
O çok Shaki'nin parfümü, bu özel.
Aa, çok bayağı. Oha çok güzel. Ne kadar güzel bir kutusu var.
Parfüm hastası olarak.
Evet, ben de çok seviyorum.
Burada Versace var.
Versace zaten.
Burada Yakut var.
Evde Cihan'ın bundan var. Esila gelip gidip yatak odasına dün de söyledi. Anne babam neden bu parfümü kullanmıyor? Çok güzel.
Çünkü 5000 lira.
Kıyamıyor lan dedim. Kıyamıyor yani.
Ama Eko amcası ikinci şişeyi bitirdi.
Vallahi.
Aa bak ne kadar kalmış.
Ay Esila diyor ki anne bu parfüm çok güzel diyor. Niye kullanmıyor? Kıyamıyor çünkü.
Hatta bir fıstığa sıkalım.
<coughs> Sık bakalım.
250 250 500 liralık parfüm sıktım şu an.
Ay Eko'cum ya kendine gel ya. Neyse ona da bir çözüm bulacağız parfüm olayına yakında. Bunlar da böyle evin içinde sıktıkları, böyle hani evde gezerken bu çocuk kendine parfüm sıkıyor.
Şu aslında
Böyle bir huyu var.
şu bunu sıkmıyorum. Bu özel ama şu ikisini sıkıyorum. Bunlar ucuz uygun parfümler.
Evet. Ben çünkü dikkat ettim. Geliyor ya iş yerinden mesela. Hemen üstünü başını değiştiriyor. Fıs fıs, hemen her tarafına sıkıyor.
Evet.
Akşam da olsa.
O 2 saatte bir parfüm sıkar.
Evet. Gerçekten koku terazi burcu normal değil mi?
Burada iki tane gözlüğüm var.
Açsana onlara da bakalım. Şimdi merak ederler. Niye göstermediniz derler. Güzel. O gözlükler sana çok yakıştı Eko. Tak bakayım.
Bir tanesi şöyle bir model.
Tak. Ya sana çok böyle marjinal şeyler çok güzel duruyor ya.
Ya kızım çocuk yakışıklı.
Gerçekten yani hani biz taksak mal iyi yani, anladın mı?
Mal sağlam. <laughs>
Yani yakışıyor bu çocuğa, her şey yakışıyor.
Yani kaliteyim ben, kaliteyim ben diyor yani.
Gerçekten ya.
Şöyle bir gözlüğüm var.
Bu daha iyi. Ben en çok bunu beğendim.
Çünkü siyah aslında aynı kalıp biliyor musun?
Evet. Ama siyah olması, evet.
Kahveye krem patlatıyor, bu siyah olunca kaplıyor yani.
O da, onun da tabii bambaşka bir havası var.
O çok havası var.
Çok güzel.
Hepsi yakışıyor bebeğim, hepsi.
Güle güle kullan kuzum. Televizyonu henüz takılmadı. Bu servis gelecek, bunu bağlayacak.
Ya çok da umurumda değil.
<laughs> Evet, senin televizyonda işin yok. Kurşun askerlerimiz, motoru. Yani sevdiği aksesuarları da İstanbul'dan buraya Eko getirdi. Buraya bakalım mı ne var? Tıkladığımda açılacak sandım. Fön makinesi bak burada.
Aa, fön makinesini.
Ah, ver canım ben onu götüreyim.
Bunu banyoya götürelim bence. Sen çünkü bunu burada unutursun.
Evet, unuturum.
Tamam, burası böyle. Burada da işte kutular, mutular, ıvırlar, zıvırlar yani. Burası da böyle boş. Televizyonun kutusu, internetini bağlattı. Gidelim.
Evet.
Evet, yatak odasına geldik. Yatağı çift kişilik. Bu yatak da burada yoktu. Bunu İstanbul'dan işte yatağı, yatak başlığı. Bazasını getirtmedi. Zaten bazadan hani ne demek istediğim belli oluyor. Başlığı daha da fenaydı. Neyse. Bunu da bu şekilde böyle İstanbul'dan geldi. Hazırladık ve benim en sevdiğim bölümlerden birisi Eko'nun şeyle bayılıyorum ya. Böyle kasasına falan bakar mısınız? Yani böyle seviyorum ben de teknolojik şeyleri. Çok acayip güzel durmuyor mu?
Yandan da çekebilirim.
Ya çok güzel. Bu koltuğu falan hepsini yeni aldı. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Ay bayılıyorum bunun görüntüsüne. Çok güzel.
Hipnoz ediyor sana.
Evet. Bu bilgisayar koltuğu da dün akşam geldi buraya. Özellikle sırt bölgesi için, yani o birkaç saat burada geçireceği için. Tabii ki onun için iyi bir şey. Çok güzel. Bunu çok beğendim.
Normalde oyuncu koltuğum vardı ama getiremediğim için sığmıyor buraya.
O İstanbul'da onu nasıl getir? Zaten buraya sığmaz ki, kocaman o.
Oraya sığmaz. O çok büyük.
Yok, bu tam bu ideal buraya.
Evet.
Bu buraya ideal.
Burayı da bu şekilde böyle işte şey yaptık, hazırladı. İşte kulaklığı, mikrofon. Ya çok seviyor Ekremcan yani oyun oynamayı, oyun arkadaşlarıyla birlikte oyun oynamayı ve bayağı da ciddi oyunlar oynuyorsunuz.
Tabii.
Hani böyle şey basit oyunlar değil, bayağı konsept oyunlar oynuyorlar.
Tabii canım. Yok, basit değil. Bizimki evet.
Bunu seviyor bu çocuk yani. Yapacak bir şey yok, onun da zevki. Boyarnası aldı kendine işte, bu da yeni geldi. Buranın da böyle işte tülleri falan yıkandı, temizlendi. Burada balkon yok. Sadece işte böyle bir cam. Dolap. Dolabında tabii ki sadece kullanabileceği şeyleri getirdi. Çünkü bu kadar sığabiliyor. Pijamaları, eşofmanları. Bu şekilde.
Tam 0'a 0 sığdım ama.
Evet. Yani daha ya değişirsin.
Ki buradan çıkacak olanlar da var. Yaz geliyor. Evet.
İstanbul'a eve gider, alır, gelir. Bunlar gider falan filan. Burası bu şekilde. Alt tarafı açmıyorum. Orada çamaşırları falan var. İç çamaşırları.
Aynen. Burada da pantolonlar.
Pantolonları, sivitleri. Baza içine de koyduğumuz montları falan oldu. Bu şekilde.
<laughs> Evet, Eko'ya güle güle otursun yeni evinde diyoruz. İnsanın hayallerine kavuşması çok güzel bir şey. Gerçekten onun hayaliydi. Yani birkaç senedir genellikle kafası bozulduğu zamanlarda <laughs> yalnız yaşayacağım ben bir gün ya, ben mutlaka bir gün böyle tek başıma özgür olacağım derdi. İyi oldu, çok güzel oldu ya.
Tuttu.
Vallahi ben onun adına seviyorum. Çünkü artık böyle 15-16 yaşında değil, anladın mı?
Aynen.
Belli bir yaştan sonra insanları birazcık salmak lazım. Özgür bırakmak lazım. Hayatta tek başına da kalabilmesi lazım. Bir ev, bir yaşantı. Tek başına mücadele bence güzel bir şey, önemli. İyi oldu yani. Güle güle otursun evinde. Başka da göstereceğim bir şey yok. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay bay.